Önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Yine gelişen teknolojiye ayak uyduran ve vermiş olduğu hizmetlerle dünyada öncü olan önemli firmalardan birindeyiz. T R C Marine'de firma kurucusu Mehmet Bey bizleri karşılıyor. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz hizmetleri detaylı bir şekilde konuşacağız. Ancak öncesinde sizleri tanıyalım istiyorum.
Ee, Mehmet Taşçı ben. Ee, İstanbul Ortaköy Denizcilik Okulu mezunuyum. Elektronik ve haberleşme e, mezunuyum. E, denizcilik anlamında e, iki bin sekiz yılından beri aktif olaraktan görev alıyorum. Gemi elektroniği alanındaki e, çalışmalarımızda ben ve diğer çalışma arkadaşlarımla beraber e, yola çıktık. İki yıldan aşkın süredir de T R C Marine Elektronik olaraktan hizmet vermekteyiz. Ee, yaklaşık bir sene öncesinde de Ocean Voyager olaraktan üretim faaliyetinde aktif olaraktan bulunmuş durumdayız. Ee, Türkiye'nin ilk marin elektronik e, alanındaki gemi kayıt cihazının e, çalışmalarını yaptık ve sertifikalandırıp şu anda ticari piyasada satışını yapmakta bulunuyoruz. E, toplamda kırk iki kişilik bir ekibiz. Ekibimizin e, belli bir kısmı projede, belli kısmı servis ve e, servis hizmetleri veren bir firmayız.
Genç bir girişimcisiniz ve gerçekten sektörde çok iyi bir noktadasınız. Peki vermiş olduğunuz hizmeti, yani daha doğrusu kurmuş olduğunuz sistemi biraz daha detaylı konuşmak istiyoruz. T R C Marine ne yapıyor?
T R C Marine yerli ve yabancı gemilerin e, denetleme, servis hizmetleri e, ve bunların aynı zamanda yerli ve yurt dışındaki limanlardaki servis hizmetlerini sağlıyor. Aynı zamanda yurt dışındaki Ukrayna, e, Amerika, e, Hollanda gibi limanlarda da kendi lokal teknisyenlerimiz mevcut. Yenilik yapalım dedik. Bu hizmetimiz de V D R oldu. Ocean Voyager markasını açtık. Ocean Voyager'daki mühendis arkadaşlarla beraber piyasaya bir yenilik katalım dedik. Ve, e, gemi kara kutusu, yani gemi kayıt cihazını üretimi yaptık. E, cihazımız şu anda gemilerde, e, satışa başlandı, montajları başlandı. Gayet olumlu tepkiler alıyoruz. E, dünya pazarına da açılacağız. Bunun beraberinde de alt ofislerimize de ürünlerden birer tane göndereceğiz.
E, fuar nasıl geçiyor? Geri dönüşümler nasıl oluyor?
Fuarda beklediğimizin çok üzerinde bir, e, talep mevcut. E, genelde lokal bir fuar olduğu için, e, Türk katılımcının bir o kadarı kadar da yabancı yurt dışından gelen misafirlerimiz var. E, beraberinde ofisimize gelen talepler de bununla beraber arttı. Ülkemiz adına yapmış olduğumuz bu cihazı, e, Türkiye'de ve dünya limanlarında temsil etmekten gurur duyacağız. E, ben ve takım arkadaşlarımla beraber daha iyi ve farklı bir projelerde bulunup Ocean Voyager ve T R C Marine firmasını elimizden geldiği kadar üst seviyede getirmek için sarf ve çaba içerisinde bulunacağız.
Peki, teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun. Efendim şimdi de röportajımıza proje müdürü Recep Bey ile devam edeceğiz.
Efendim şimdi de Ocean Voyager'ın proje müdürü Recep Bey ile birlikteyiz. Recep Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür edelim. Sizleri tanıyalım kısaca.
Tabii, e, ismim Recep Şenyiğit. E, Ocean Voyager e, markasının proje müdürüyüm. E, yaklaşık yirmi beş senelik bir marin elektronik e, geçmişimiz var.
Peki bu sistem için denizlerdeki kara kutu dedik. Peki bu kara kutunun, sizin de üretimini yapmış olduğunuz kara kutunun e, denizcilik sektörüne kolaylıkları nelerdir?
E, tabii birinci olarak e, var olan sistem e, tüm dünyadaki tüm gemilerde, belli bir gross tonajı aşan tüm gemilerde kullanılması zorunda olan bir sistem. E, tıpkı uçaklarda olduğu gibi. E, dünyada e, bu sistemi geliştirip üreten beş ülke var ve e, milli olarak bunu üreten bir e, firmamız yok. Biz buna gönüllü olmuştuk en başında ve başarıyla sonuçlandırdık. E, bizim ilk amacımız buydu. Milli bir sistem üretmek, e, dışarıya giden paramızı içeride tutmak, aynı zamanda da bünyemizde bulunan e, mühendislere, teknisyenlere, teknike, teknikerlere yeni bir bakış açısı, açısı kazandıraraktan da diğer sistemler için bir ön ayak olmasını sağlamaktı. Bunu da başardığımızı umuyoruz.
Peki Recep Bey, vermiş olduğunuz hizmette öncü firmalardan biri olmayı başardınız. Dünya standartlarında bir e, hizmet veriyorsunuz. Hangi bölgelere hizmet veriyoruz peki?
Açıkçası ilk hedefimiz yurt içi piyasasına hizmet vermek. İkinci olarak geliştirdiğimiz sistem esasında tüm dünya standartlarına uygun olduğu için tüm dünyaya satılabilecek bir pozisyonda. Projemizi bu şekilde e, tüm dünyaya kazandırmak istiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size de teşekkür ederiz ve son sözlerinizi alalım.
E, tabii ki ben öncelikle e, bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, projede e, emeği geçen e, tüm arkadaşlara buradan teşekkür ediyorum. Özellikle çalışan mühendislerimiz, teknikerlerimiz, eşlerimiz, ailelerimiz. Çünkü zaman mefhumu gözet, gözetilmeksizin bu noktalara geldik. Bundan sonra da inşallah bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz. E, tabii ki sizlerin desteğine de her zaman muhtacız. Bunu da zaten biliyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim şimdi de Ocean Voyager'ın teknik müdürü Mustafa Bey ile röportajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Firma teknik müdürü Mustafa Bey'in yanındayız. Önce kendilerini tanıyalım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Kısaca sizleri tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Mustafa. Ocean Voyager isimli şirketimizde teknik müdürlük görevini yürütmekteyim şu anda.
Sizleri de tebrik ediyoruz. Sistemin özelliklerinden Mehmet Bey ve Recep Bey bahsetti. Hemen biz e, üretimini yapmış olduğumuz sistemi teslim ettikten sonra e, satış sonrası hizmetimiz var mı? Bunu sormak istiyorum size.
Çatısı altında bulunduğumuz T R C Marin Elektronik Sistemleri şirketinin dünya çapında çok güçlü bir servis ağı bulunmakta.
Biz bu servis ağıyla e, ilerlemeyi düşünüyoruz. Bizim planımız bu yönde. Çünkü kendisi tüm dünyaya hizmet verebilmekte. Biz de T R C Marin Elektronik isimli şirketin altyapısını kullanarak tüm dünyaya, mümkünse Mars'a su çıkarılırsa Mars'a da hizmet vermeyi ama-, amaçlamaktayız.
Yani teknik serviste de herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Şu anlık planlarımızda öyle bir sorun yok. Teknik olarak kendimizi ve kadromuzu yeterli donanımlarla birlikte güçlendirdik ve güçlendirmeye devam edeceğiz. Güçlü bir şekilde ilerlemeyi planlıyoruz.
Peki Mustafa Bey, özetle müşteriler ya da yurt dışındakiler, e, yatırımcılar sizi neden tercih etsinler veya neden tercih ediyorlar?
İlk etapta fiyat rekabetçiliğiyle başlayacağız. Fakat bu e, kalitemizden ödün verdiğimiz anlamına gelmiyor. Sistemimizde halihazırda kullandığımız komponentler, iç donanımlar tamamen en kalitelisini tercih ederek bu yola başladık. Kalitemiz ve fiyat rekabetçiliğimizle bu yola başladığımız için tercih edilme nedenimiz olarak bunları görüyorum.
Röportajın başından beri dünya standartlarında bir hizmet verdiğinizi defalarca vurguladık zaten. Şimdi teknolojik işlerde son teknolojiyle çalışmak hem çok avantajlı hem de üretim bakımından bazen dezavantajlı olabiliyor. Dolayısıyla e, üretimsel ve sektörel sıkıntılarınız var mı?
Biz bu stoktaki yaşanacak olan problemleri önceden öngördüğümüz için yapmakta olduğumuz sistemimizin ihtiyacı olan tüm komponentlerin stoğunu öncesinde tamamladık. Şu an için bizim öyle bir problemimiz bulunmamakta. Fakat evet, herkesin bildiği gibi dünyada bir elektronik açıdan komponentte sıkıntı var, temininde sıkıntı var. Dolayısıyla biz önlemlerimizi aldık. Şu anlık bir e, stok olarak problemimiz bulunmamaktadır. Üretimimizi başladığımız hızla devam ettirmeyi planlamaktayız.
Peki, teşekkür ederiz. Son sözlerinizi alalım sizin de.
Biz teşekkür ederiz e, geldiğiniz için, bizleri ziyaret ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Efendim şimdi de firmanın üzerinde çalışmış olduğu bir projeden bahsetti Mustafa Bey. Data kayıt kapsülünü konuşmak üzere röportajımıza Hasan Bey ile devam edeceğiz. Yeni projeyi konuşmak üzere Hasan Bey yanımızda. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba, ben Hasan Kabayel. Projenin e, kapsül ayağında görevliyim ben de. E, yaklaşık on beş yıldır marin elektronik ve sualtı sistemleri konusunda çalışıyoruz. O V M altı bin ürününün, e, yani e, literatürdeki adıyla kara kutunun tasarımında görevliyim. E, bu ürünü üretirken metali, e, metalurjik komp-, kompozisyonu, e, elektronik ve mekanik tasarımını tamamen firmamız tarafından yerli ve milli imkanlarla yaptık. E, bu süreçte birçok, birçok test, e, ve denemelerde bulunduk. E, en sonunda işte, e, yurt dışındaki muadillerinden çok daha iyi ve kaliteli bir ürün ortaya çıkardık.
E, O V M altı bin ürünü şu an Türkiye'de geliştirilen tek kara kutudur. E, onu da e, müşterilerimizin hizmetine sunmuş bulunuyoruz.
Peki bu data kapsülü ne işe yarıyor denizlerde?
E, gemilerin herhangi bir şekilde e, batması veya bir verinin saklanması için e, kullanılan bir e, bilgi toplama kutusu gibi düşünebiliriz. Gemiler yangında veya başka bir e, sıkıntıyla battıkları zaman sualtı robotu e, gemi bünyesine kadar inip bunu bizim yine kendi imkanlarımızla geliştirdiğimiz özel bir kelepçeyle kolaylıkla çıkartarak su üstünde bunu tekrardan e, müşterinin hizmetine sunabiliyor. E, kapsülün hem su üstü özellikleri hem de su altı özellikleri olarak da e, dünyadaki diğer rakiplerine göre e, benzersiz özellikleri var. E, bu anlamda da firmamızı kapsül olarak özellikle temsil ettiğini düşünüyorum.
Ve Hasan Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkürler. Sağ olun.
Efendim Hasan Bey'e de teşekkür ediyoruz ve şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.